İsim ne abi? İsmail Aksu. Tren makinesi değil mi? Tamam.
İsmail Aksu, tren makinist.
Kaç tren geçiyor? 32 750 trenin olsun. Evet. Söke treni. Tamam. Tamam. Nazilli Söke treni. Tamam. Tamam oldu. Oldu abi, sağ olasın. Tamam oldu.
Evet, biraz önce burada bir olay yaşandı. Öncelikle biz sizi tanıyabilir miyiz? İsim, soyisim.
İsmim Ömer, Ömer Boğur.
Evet.
Ben burada görevliyim, şu geçitte görevliyim.
Evet.
Biraz önce bir intihar girişimi oldu. Bir 17-18 yaşlarında bir kız kardeşimiz trenin altına atlamak istedi.
Evet.
Ben bariyeri kapattıktan sonra ben şüphelendim, uzaklaşmasını istedim ondan.
Evet.
Baktım elindeki eşyaları kenara bıraktı. İçeriye doğru yürümeye başladı. Ben de bariyeri zaten kapatmıştım ben. Tren de gelmesine az kalmıştı. Ben de dedim yetişirim dedim. Yani tren istasyondan çıkarken biraz daha yavaş çıktığı için hani hızlanana kadar biraz vakti oluyor.
Evet.
Yetişirim dedim. Yetişirim ümidiyle yetiştim de yani. Bu da arkasından koşmaya başladı o yetişmeyeyim diye. Ben de arkasından geldim. Burada yakaladım. Kenara beraber atladık. Tren de bizi biraz geçti durdu. Diğer makinist arkadaş da geldi. Yani olay bu. Bundan ibaret.
Elinde neler vardı çanta olarak dediniz?
Elinde galiba bir fönün içinde bir karnesi vardı.
Hı.
Fotoğraf falan varsa içinde onu bilmiyorum. Bir telefon vardı elinde. Yani başka da bir şey varsa da ben bilmiyorum. O elindeki eşyaları kenara bıraktı şuraya.
Evet. Hı hı.
Tren...
Bariyerlerin arasından mı geçti?
Ha, şimdi ben bariyeri kapattıktan sonra o yolun bu tarafındaydı. Bariyerin arasından şu tarafa geçti karşıya.
Evet.
Ben de uzaklaşmasını istedim. Zaten hani normal bir vatandaş gelip de oradan geçip karşıda beklemez yani.
Evet.
Peki bir can kurtardınız. Neler düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Vallahi bu yani insan böyle kendiliğinden olan bir şey yani, bir ansızın olan bir şey. Yani bu böyle bilinçli yapılacak bir şey değil sanki. Yani çok kısa bir zamanda yapmam gerekiyordu, yaptım yani.
Evet. Bu tren nereden gelip nereye gidiyordu acaba?
Bu tren Söke'ye gidiyor. Bu Nazilli'den, Söke'den gelip zaten Nazilli'de duruyor. Tekrar geri dönüyor Söke'ye.
Evet. Teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim.
Sağ ol abi.
Bu arkadaş geldi.
Ne zaman?
Saat 5'te geldi, dedi ki abi İzmir'e dedi ilk tren ne zaman? Ben de dedim ki saat işte 6'ya 10 kala. Sonra dedi Söke'ye dedi. Dedim Söke'ye dedim 5'e 10 geçe var dedim. Şimdi gidersen dedim yetişirsin. Hani 10 dakika var.
Tamam abi dedi. Çıktı geldi şurada karşıda oturdu. Daha sonra işte tren, Söke treni çıktığı zaman geldi şu bariyerin arasından geldi karşıya geçti. Ben de şüphelendim halinden. O uzaklaşmasını istedim. Ondan sonrası zaten anlattım yani. Ondan sonrası o bariyerin içine koştu. Ben de arkasından koştum kenara. Yani durum bundan ibaret.